Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tantuni yapıyoruz. Şimdi önce yavaşımız var. Sonra maydanozumuz, soğanımız, domatesimiz, sumak, karabiber, kırmızı biber ve kimyon. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi etimizi kesiyoruz. Şimdi keselim. Arkadaşlar. Şimdi kestik. Bunu koyalım.
Çıkmıyor. Arkadaşlar en azından bir tane çıkmış oldu. Şimdi bunu keselim.
Arkadaşlar bunun olmuyor. Bunu bıçağı alacağım. Şunu koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi etimize geçtik. Domates, soğan ve şeyimize geçtik. Şimdi kesiyoruz. Ortadan kestik. Şimdi de buradan kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi domatesimizi dildik. Arkadaşlar onu küçük diyorsunuz. Mesela böyle. Şimdi soğanımıza geçiyoruz. Soğanımızı ortadan keselim. Kestik. Şimdi şöyle üstünden keseceğiz.
Evet arkadaşlar.
Soğanlarımızın son hali böyle. Şimdi bunları domatesimizin üstüne koyuyoruz. Elimizden. Arkadaşlar küçük diliyoruz. Arkadaşlar dedik. Şimdi maydanozumuza geçiyoruz. Şimdi kesiyoruz yapraklarımızla. Keselim. Şöyle. Arkadaşlar bunları da böyle küçük küçük diliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi maydanozumuzu dizdik. Bunu alalım.
Arkadaşlar şimdi bu tabağımızı, bu üçünü Tabağımıza koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi dizdik. Tuzumuzu koyuyoruz. Şimdi sulu koyuyoruz. Çok hafif arkadaşlar. Ondan fazla koymayacağız. Bir kaşık. Yeter. Yeter. Evet arkadaşlar, şimdi salatamızı böyle karıştırıp salatamız hazır oluyor. Arkadaşlar şimdi salatamız olduğuna göre yağımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, yağımızı koyduk. Şimdi etimizi koyuyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar koyduk. Arkadaşlar şimdi pişmesini bekliyoruz. Sonra yiyeceğiz.
Arkadaşlar
Şimdi etimizi karıştırıyoruz. Karıştıralım. Arkadaşlar olmasına çok az kaldı. Arkadaşlar yağlı, yani dikkat edin biraz. Çünkü çok yağlı, eliniz yanabilir. Ben dikkatli bir şekilde yapıyorum. Arkadaşlar şimdi etimiz pişti.
Evet arkadaşlar.
Yiyeceğiz. Etimiz piştiğine göre yapıyoruz. Yavaşla koyduk şimdi. Kaldırıyoruz. Şimdi bunu alıyoruz. İçine katıyoruz ve yiyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Daha ilk defa yiyeceğim. Çok az daha koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar biraz salatamızdan da koyalım. Arkadaşlar şimdi doldurduk. Kapatalım, saralım. Arkadaşlar ayranım da yanımda. Ayran da çok iyi gider. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.